İstanbul'un elektriği M M K'nın merakla beklenen ihale sonuçlandı. Megakentin Anadolu yakasında elektrik dağıtımını tıpkı Avrupa yakasında olduğu gibi iş adamı Mehmet Emin Karamehmet kazandı. İhale bedeli bir milyar sekiz yüz on üç milyon dolar olarak belirlendi. Tazminatı Gazze'ye bağışlarız. Mavi Marmara'da şehit olan Türklerin aileleri İsrail'in suçunu kabul ederek tazminat ödemesi halinde alacakları paranın tamamını yine Gazze'ye gönderme kararı aldı. İsrail özür dilemeyi kabul etti. Haaretz gazetesi Türkiye ile İsrail arasındaki diplomatik krizde sona gelindiğini ve İsrail'in Mavi Marmara baskını nedeniyle özür dilemeyi kabul ettiğini yazdı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan basında çıkan İsrail özür dileyecek haberlerine yanıt verdi. Başbakan Erdoğan özür ve tazminat olmadan ilişkiler düzelmez, hatta Gazze'ye uygulanan ambargonun da kalkması gerekir diye konuştu. Ana muhalefet partisi adını değiştirsin. Başbakan Erdoğan WikiLeaks iddialarını gündemden düşürmeyen C H P'ye yüklendi. Erdoğan, C H P adını Wiki C H P yapsın dedi. Başbakan C H P'yi küresel yalancıların savunucusu olmakla suçladı. C H P'den Başbakan'a yanıt gecikmedi. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Başbakan Erdoğan'a senin sicilin bozuk yanıtını verdi. WikiLeaks iddiaları M H P'nin de gündemindeydi. Devlet Bahçeli hükümeti bu belgelerle eleştirmeyeceklerini tekrarladı. Osmanlı Milletler Topluluğu mu geliyor? Amerika'nın önde gelen gazetelerinden Washington Post, Türkiye'nin eski Osmanlı toprakları üzerinde liderlik kurabileceğini yazdı. Telefonsuz A D S L'de sona gelindi. Maliye Bakanlığı'nın vergi oranlarını belirlemesiyle birlikte telefonsuz internetin önünde hiçbir engel kalmadı. İnternet servis sağlayıcıları vatandaşın başvurularını hala erteliyor. İngiliz cezaevine dayanamadı, dönüyor. on iki yıldır Türkiye'ye dönmeyen elli beş yaşındaki iş adamı Orhan Aslıtürk mahkemeden Türkiye'ye iadesini istedi. Ve WikiLeaks'in kurucusu Assange tutuklandı. Açıkladığı belgelerle dünyayı sarsan WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange İngiliz polisine teslim oldu. NATO'nun gizli harekat planı açıklandı. WikiLeaks'in sızdırdığı belgelerde NATO'nun Soğuk Savaş sonrasında Rusya'ya karşı gizli operasyon planı hazırladığı ortaya çıktı. Putin Berlusconi'yi bayıltmış. Rus Başbakan Vladimir Putin yakın arkadaşı İtalya Başbakanına av sırasında öldürdüğü geyiğin kalbini hediye edince Berlusconi olduğu yere yığılarak bayılmış. İçişleri Bakanı Beşir Atalay, polisin Dolmabahçe'de gençlere müdahalesini değerlendirdi. Atalay, gençlere müdahale inceleniyor dedi.
Askere zam ve özel kredi kartı geliyor. Hükümet Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki er ve erbaş maaşlarına zam yapılması için harekete geçti. Ziraat Bankası da tüm ordu mensupları için özel kredi kartı çıkaracak. Bu kartın hayata geçmesiyle birlikte kışla içinde nakit para kullanılmayacak. Askeri Yargıtay askeri cezalandırmak amacıyla üstün yat sürün emri veremeyeceğine karar verdi. Kararda askerin yerde süründürülerek cezalandırılamayacağının altı çizildi. Bu kararın ardından askerler süründürülerek cezalandırılamayacak. Altın tüm zamanların rekorunu kırdı. Amerika'da altının ons fiyatı bin dört yüz yirmi dokuz dolar seviyesine ulaşarak zirveye oturdu. elli bin dönüm orman yandı, yüzlerce ev kül oldu ve kırk iki kişi de can verdi. İsrail'i cehenneme çeviren yangını çıkardığı gerekçesiyle on dört yaşındaki bir çocuk gözaltına alındı. Özel sektörde on iki yıl çalışan kamuda genel müdür olabilecek. Torba tasarıyla kamuda kariyer yapma sistemi kökten değişecek. Özel sektörde on iki yıl çalışan her üniversite mezunu devlette müsteşarlık, genel müdürlük ve başkanlık kadrolarına atanabilecek.
Diyelim ki borular patladı, evinizi su bastı ya da yangın çıktı. Ne yapacaksınız? Hayatın sürprizleri varsa ev avantajlı olanların sigortası var. Şimdi Türk Telekom'dan ev avantaj abonelerine Ergo güvencesiyle konut sigortası hediye. Hemen başvurun, bu fırsatı kaçırmayın.
Evde yenilik çok, ev gibisi yok. Mobilyada moda. Alpe Moda.
Diş hassasiyeti yaşayanlara diş macunlarının işe yarayıp yaramadığını sorduk.
Hassasiyetimin hiçbir şey gidereceğini düşünmüyorum.
O halde Colgate Sensitive Pro Relief'i deneyin. Şimdi bunu için.
Emin misiniz?
Nasıl hissediyorsunuz?
İlk defa soğuk su içiyorum.
Bu kadar çabuk etki edeceğini hiç düşünmemiştim.
Sadece Colgate Sensitive Pro Relief'in dişin merkezine giden kanalları tıkayarak anında etki ettiği klinik olarak kanıtlanmıştır. Uzun süreli rahatlama için dişlerinizi her gün fırçalayın. Anında ve uzun süreli rahatlama hissetmezseniz paranız iade.
Colgate, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
Anında ve uzun süreli rahatlama sağlayan tek diş macununuz şimdi de beyazlatıcı etkili.
Kan, kaynağı yalnızca insan olan bir maddedir. Her bir kan bağışınızda üç yaşam umut bulmaktadır. Ülkemiz gönüllü ve düzenli kan bağışlarınızı bekliyor. Unutmayınız ki kan acil değil, sürekli ihtiyaçtır.
Bu fiyatları rüyanızda göremezsiniz. Şimdi İstikbal'de renk renk, desen desen uyku setleri seksen dokuz, hijyenik yastıklar sekiz doksan ve sağlıklı yorganlar otuz dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik maksimum karta özel avantajlarla.
Sigara esaretine son verelim. Sigara sizi tüketmeden siz onu terk edin. Türkiye'de her yıl sigaradan yüz bin kişi ölüyor. İnsanlığın en büyük düşmanı, en tehlikeli seri katil sigarayla sahte dostluğunuzu bir türlü bitiremiyorsunuz. Sigara dudak, dil, ağız, gırtlak, akciğer, mide, mesane kanserine neden olur ve acılı bir ölüme götürür.
Uğurşen Hanım, Tütüne Son Set kimler için üretilmiştir ve içinde neler var?
Tütüne Son Set sigara tiryakleri için özel olarak üretilmiştir. Ama öncelikle şu sorular önemli. Sigarayı gerçekten bırakmak istiyorlar mı? Sigarayı bırakmak istiyorlar da bugüne kadar denemelerinde başarısız mı oldular? Umutsuzluğa kapılmasınlar, Tütüne Son Setle başarabilirler. Tütüne Son Set içinde tamamen şifalı bitkilerden oluşan gıda takviyesi tabletle beyazlatıcı diş pastasından oluşan bir set olup sigarayı bırakmak isteyenlerin en büyük yardımcısıdır. Tütüne Son Set yardımıyla sigarayı bırakırken huzursuzluk, uykusuzluk, halsizlik, depresyon ve boşluk hissetmeyecekler, konsantrasyon problemi, stres ve iştah açılması yaşamayacaklar. Son derece kolay, rahat, huzurlu bir şekilde iradelerini zorlamadan, sevdiklerine ve kendilerine hayatı zehir etmeden tütüne son yardımıyla sigaradan kurtulacaklar.
Tütüne Son'un etki edebilmesi için neye dikkat edilmeli?
Tütüne Son Set kullanılan dönemde kesinlikle sigara içilmemelidir ve tütüne son setin içinde bulunan beyazlatıcı diş pastasıyla sigaranın izleri tamamen ortadan kaldırılmalıdır.
Ben Şebnem Sungur, profesyonel radyo ve televizyon programcısıyım. Uzun süredir pek çok dinleyicimin ve izleyicimin Tütüne Son vasıtasıyla sigarayı kolaylıkla ve çok çabuk bıraktıklarına şahit oldum. Ve bu samimi gözlemimi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Eğer sigarayı bırakmak istiyorsanız samimiyetle söylüyorum ki Tütüne Son bunun için size en büyük yardımcı.
Uzun yıllardır sigara içiyordum. Sigaranın zararları konusunda bilgim arttıkça sigarayı bırakmaya çalıştım. Başaramadım. Tütüne Son Hızır gibi imdadıma yetişti. Beş günden sonra sigarayı unuttum. Yeniden doğdum.
Sigaranın zararlarını herkes biliyor ama kimse bırakamıyor. Tütüne Son'la tanıştım ve başardım. Darısı sizin başınıza.
Sigarayı bırakmak için çok uğraştım. Her seferinde aşırı gerginlik, stres, asabiyet gibi sorunlar yaşıyordum. Tütüne Son'la zorlanmadan sigaradan kurtuldum. Sigarayı bırakmak isteyenlere tavsiye ediyorum.
Sevgili tiryakiler, sigarayla sağlığınız arasında Rus ruleti oynamayın. Tütüne Son Set kullanarak sağlıklı yaşamayı seçen binlerce kişinin arasına siz de katılın.
Türkiye'de her yıl sigaradan yüz bin kişi ölüyor. İnsanlığın en büyük düşmanı, en tehlikeli seri katil sigarayla sahte dostluğunuzu bir türlü bitiremiyorsunuz. Sigara dudak, dil, ağız, gırtlak, akciğer, mide, mesane kanserine neden olur ve acılı bir ölüme götürür.
Bunları biliyorsunuz ama umursamıyorsunuz. Peki bunu da mı es geçiyorsunuz? Sigara cinsel iktidarsızlığa neden olur ve her şekilde öldürür. Artık ölüm saçan çubukları bıraksanız diyoruz. Sigara esaretine son verelim. Sigara sizi tüketmeden siz onu terk edin. Tütüne son vermeye ne dersiniz? yedi gün sigaraya ara verin. Bu sürede tütüne son setin içinde bulunan takviye edici gıda tabletlerinden ihtiyaç duyduğunuz sayıda çiğneyin. Hiç sigara içmeden yedi günü geçirin. sekizinci gün hala sigara içmekte ısrarlıysanız tütüne son seti iade edin. altmış adet takviye edici gıda tableti ve beyazlatıcı diş pastasından oluşan tütüne son set sadece elli dokuz lira. Tütüne son sete kavuşmak, sigarayı bırakmak ve tertemiz bir hayata başlamak için hemen arayın. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi yedi elli çift sıfır.
Tüm Türkiye için bedava konuşma vakti. Şimdi telefonu kaldırın, yıl sonuna kadar akşam yediden sabah yediye. Evden ayda tam üç bin dakika bedava konuşun. Türk Telekom'dan herkese.
Haber on dokuz otuz beşte Sine beşte. İzleyin, gerçekleri öğrenin.